Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Stumble Guys oynuyoruz. Arkadaşlar bir de size ücretsiz ödülleri bu sefer bu videoda göstereceğim. Mağaza açılsın. Heh, bak arkadaşlar, ücretsize basıyoruz ve açılıyor çarkımız. Acaba hangi işe gelecek karakter? Hadi be. Güzel bir şey gelsin. Efsane özel gelsin. Hayır. Hep sevmediğim şeyler geliyor zaten. Hep. Oyun utanmıyor. Boş verelim arkadaşlar. Burada niye teklifler, çarklar? Tekliflerde bir şey yok. Yok ki. Evet. Biz boş verelim ve etkinliklere başlayalım. Etkinliklere girelim. Yeni etkinliği merak ediyorum. Arkadaşlar uzaylı. Uzaylıya girelim. Oyna. Hiç oynamadım, merak ediyorum. Sizinle beraber bugün oynayacağız. Arkadaşlar az önce YouTube'a video yükledim. Oyuncak inceledim diye. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu videoya da 10 like gelsin. Ama arkadaşlar ya siz çok abone yapmıyorsunuz, like ve yapmıyorsunuz. 65 aboneyiz arkadaşlar. 65 abone ya. Ne ya? 100 abone istiyoruz biz. Aha buymuş. Uzay Abu Abduction uzaylı şeyi. Allah kasma. Kasıyor kasıyor kasıyor. Ben de bunun arkasından gideyim bari. Ya da ya hayır. Bence ben böyle olduysa böyle. Ah, ben parkurun prosuyum. SEYİT Pro diyorsunuz ya. İşte oyum ben oyum. Ben hakikaten proyum. Şimdi nereden gideceğim? Buradan mı? Buraya gidince. Ha, arkadaşlar anladım. Bunu bekleyelim. Ve böyle. Hadi. Oh. Kazanacağız herhalde. Hayır. Uzaylı şeyini hiç sevmiyorum. Ben niye buraya geldim yine? Ha, oraya geçmişim. Tamam. Çok az kaldı. Uf. İnşallah kazanacağız. Ha. Arkadaşlar buradan buraya böyle. Buradan da buraya böyle. Hayır. Uf. Uf. Hadi be kazanalım be. Yeter lan. Ben artık SEYİT Pro bu işi bitirecek.
Ve kazandık. Arkadaşlar kazandık. Ya bunlar bot gibi ya. Şimdi ben bir saat bunları bekleyeceğim. Ve video boş boşa geçecek. Heh ve sonunda adamsın, kazandın. Arkadaşlar bu videoda ismimizi değiştirebiliriz. Belki. Kazandık, kazandık. E şimdi ne olacak? Merak ediyorum acaba ne olacak? İnşallah yeni ele girmeyiz. Hayır. Of. Ya niye yine bu geldi? Çok kötü zaten. Nereye gideceğim? Bunlar niye başlamıyor? Dur. Hı? Buradan da böyle, buradan böyle. Herhalde uzaydayız ya. Öyle bir zıplıyoruz. Hayır. Ya bu niye hala hareket etmiyor ya? Bu hareket etmezse ikimiz kazanacağız. Bu bot. Arkadaşlar o AFK bıraktı ha kendini. Hadi hadi. Oh be. Arkadaşlar bu uzaylı şeyi çok işimize yaradı. Böyle. Hayır. <laughs> Arkadaşlar şu an ağlıyorum. Dut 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 dut. Kazandı. Kazanamadım. Arkadaşlar o hala oradaysa şu an. <laughs> Bir de YouTuber'muş. Hayır. Of. Buradan da böyle, buradan da böyle geçersek. Arkadaşlar burada pizza şeyi var. Aa. La bunu kim yaptı? Şuna bas. Bu ne ya? Benim üstümde niye pizza çıktı? Canım çekiyor ya. Böyle gideriz. Sonra da böyle gideriz. Sonra da buradan böyle atlarız. Tabii geçeriz. Buradan da böyle mi? Geçtik mi? Hadi hadi. Oh be. Arkadaşlar bu dünyalar evren mi? Hakikaten lan bu kadar. Niye bu kadar yol yapıyoruz? Gülücük. Arkadaşlar video bir el geçti. Vallahi şaşırdım. Hayret, 6 dakikadır bir el bitmedi ya. Nerede bitiyor lan? Bunun bitişi gözükmüyor. Heh. Birinci ben olacağım.
Of, niye bu kadar geriden başlatıyorlar bari? Bu kadar yeri boşuna mı yaptık biz? Arkadaşlar 100 aboneye kadar videolarımız kısa olacak. Hayır. Ama 100 aboneye kadar ha. Siz 100 abone yapmıyorsunuz çünkü. Hele şöyle like da atmıyorsunuz. Ben sizin için burada asırlardır uğraşıyorum. Ama sizin bana faydanız ne? Abone de olmuyorsunuz bari ya. Abone niye olmuyorsunuz bari? Onu soruyorum. Arkadaşlar ben böyle kazanabilirim. Belki. Buradan da böyle. <laughs> Ya arkadaşlar ben buraları biraz durdursam olur mu? Yoksa video süresi boşa gider. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu açmayı unutmuşum. Yani az önceki full boşa gitti. Ben isim yapacağım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda ismimi SEYYİT PRO 12 yaptım. Beni arkadaş yapmak isteyenler gelebilir. 22 üyemiz var. Ben buradayım, SEYYİT PRO 12 kaptan. Arkadaşlar bu kulüpler ne işe yarıyor? Hedeflere gireyim. Tamam. Arkadaşlar herhalde buradan hediye falan kazanıyoruz. Görevlerden de görevlerimizi alalım ve videoyu da buralarda bitirelim. Başka görev var mı? Tamam yok. Kulüplerde 4 mesaj. Tamam. Boş boşa. Arkadaşlar hediyeleri de gösterdim sizin için. Özelleştire de 2 dakika bir şeye bakalım ve birazdan videoyu bitireceğiz. Heh. Arkadaşlar videonun sonuna kadar dediğim gibi bu videoya 100 like gelsin ve 100 abone istiyoruz. Bye bye.